Yüksek bekliyorum. İnşallah.
Peki neye göre?
Heh?
Nasıl ya? Neden yüksek bekliyorsun?
Yani artık milletin canına tak dediği için ekonomiden bıktık. Her şeyden bıktık. Onun için dört gözle bekliyoruz böyle. Bu güneş gibi doğacağız yani.
Ben azalacağını düşünüyorum. Çünkü insanların bu son seçimden sonra umudu kırıldı bayağı. Ümitlenmişti herkes. Tabii ben yine kullanacağım. Herkes kullansın, onu da söyleyeyim buradan. Ama ben biraz daha düşeceğini düşünüyorum.
Bu ikinci oyun mu, seçim mi olacak?
Yok, bu benim ilk seçimim olacak. İlk yerel seçimde kullanacağım bu sefer.
Ha, bir genel seçim kullandım.
Genel seçim kullanmadım. İlk defa bu sefer kullanacağım.
Aa, sen ilk defa oy kullanıyorsun.
Aynen. Evet.
Şahane.
Evet.
İyi bakalım. Söyleyeceğim bir şey varsa lütfen aktar kameraya.
Herkes oyunu kullansın. Güzel kullansın. Yani kime vereceğini biliyor herkes zaten. Ona göre kullansın herkes.
Yani o zamanki kadar yüksek olacağını düşünmüyorum. Çünkü o zaman herkesin yani bir umudu vardı bence. Bir şeylerin değişeceğine ve daha farklı olacağına yönelik. O yüzden bu zamana kadar umut etmeyenler de oy kullandı. Ama bu saatten sonra artık herkeste bir bezmişlik olacağını ve artık olduğu kadar deyip çok fazla o kadar katılım olacağını düşünmüyorum. Daha az olacaktır ama çok da bir şey değişecek midir bilmiyorum. Çok değişeceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Kartallı mısın?
Evet, Kartal'da oturuyorum.
Peki Kartal'daki oy oranını nasıl düşünüyorsun? Katılım oranını.
Kartal'daki katılım oranı yine yüksek olur. Aynı olur. Bu tarafın İstanbul Büyükşehir olarak düşün. Yani birazcık daha İmamoğlu olduğunu düşünüyorum ben bu kısmın.
Kartal için?
Kartal için yine CHP'den olur. Burayı daha çok seviyorlar bence.
Kenan Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Efendim bir önceki seçimlerde %85 oranında bir katılım vardı biliyorsunuz. Sizce bu seçimlerde oran ne olur? Yüksek mi olur, düşük mü olur katılım?
Hemen hemen yine aynı oran olur. Yükselebilir de. Çünkü vatandaş her bir şeyleri özlemiş yani. Bundan önce sandığa gitmeyenler bu seçimde sandığa gideceğine inanıyorum ben.
Bu hangi anlamda? İyi anlamda mı düşünelim? Yani şöyle katılımın oranının yüksek olacağını evet düşünüyoruz. Peki sizce bu bir tepki oyu anlamında mı katılım olur yoksa tam tersi mi?
Şimdi siyasette bir kere darılma, küsme olmaz. Ne olursa olsun o benim adayım, vermeyeyim, öbürünün adayı vermeyeyim diye bir düşünce olmaz. Herkes kendi kimliğinde, bu çünkü bir yerel seçim. Seçilecek kişi bu bölgenin bugüne kadar yapılmayan veya yapılması gereken şeylerini bundan sonra yapılması için muhakkak oy kullanması gerekir. Sandığa gitmesi gerekir. Sandığa gitmeyen, oyunu kullanmayan kişinin tenkit etme hakkı yoktur.
Peki siz bir Kartallısınız.
Burada doğdum, büyüdüm. Evet.
Kartal'la ilgili görüşleriniz nedir? Bir de onu sorgulayalım.
Nasıl? Ne gibi?
Buradaki katılım oranı ne durumda olur?
Ben yine yüksek olacağına inanıyorum Kartal'da. Kimse yani bu şu andaki o küskünler, bilmem neler, ben ona oy vermem, şuna vermem, sandığa gitmem cümlelerine ben inanmıyorum. Bugüne kadar onlarca seçim geçirdim. Bu şeyleri biliyorum yani. Burası İtalya değil, yabancı ülkeler değil. Burada vatandaş kimliğini çok iyi sahip çıkar, aidiyet duygusu da var. Bunu başarıyla ben sonuçlandırılacağına inanıyorum. Her şey Kartal için.
Yüksek olmalı ama daha yüksek olacağından umudum yok açıkçası. Yine yani çoğu zaten bir kabulleniş herhalde.
Peki neden?
Nasıl bizim oyumuzdan ne olur deyip çoğu gitmeyecek, şartlarını zorlamayacak ama bence %100 olmalı Türkiye olarak.
Kartallısınız değil mi?
Evet.
Peki siz bir Kartallı vatandaş olarak buradaki katılım oranını nasıl görüyorsunuz? Bir önceki seçimlerde yüksekti sanırım.
Hı hı.
Şimdiki seçimler için ne düşünüyorsunuz?
Ya Kartal olarak bilinçliyiz. Zaten belli tercihimizde. O yüzden burada daha yüksek olur katılım oranı diye düşünüyorum.